Herkese merhabalar. Şimdi bir mi iki mi diyeceksiniz. Birini seçeceksiniz. İlk birle başlıyorum. Bakalım ne çıkacak ve patlatacağız. Birinci alanımız. Hemen patlatalım. Ama diğer yön çok tatlı. Bu kamera bayağı renkli, çok güzel gösteriyor. Şimdi bu bir diğerlere gelsin. Hile yapmayın arkadaşlar ama. İki diyenlere de bu gelsin. Evet, iki diyenlere güzelce ve güzelce bu gelsin. Ve üç diyenlere de bu ikisi gelsin. Hadi bay bay, görüşürüz.